Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, yeni gelen kardeşlerimiz belki bunlardan iyice şey yapmazlar fakat şimdi biz umumi konuşuyoruz. Hep aldığım havadislerden edindiğim intibalardır. Şimdi inşallah Risale-i Nur'un mahiyetine bir parça da Risale'den dersler yaparız. Lillah için bir dakika belki bir sene hükmündedir kardeşlerim. Sonra rıza ilahi çokluğa bakmaz, kemiyete bakmaz. Çokluğa bakmaz, kemiyete bakmaz. Esasen nur talebeleri serbest zamana muhtaç değildirler. Küfürle imanın mücadelesi Adem zamanından beri devam ede gelmekte, kıyamete kadar da devam edecektir. Bütün terakkiyatın sebebi ve zembereği mücahededir, mücadeledir. Mücahede-i diniye manevi hayatımızın iksiri, maddi manevi mevcudiyetimizin ab hayatı ve hamisi hükmündedir. Cenab-ı Hak Kur'an ve imanı, hayat-ı İslamiye'yi muhafaza ve müdafaa için cihad-ı diniyeyi emretmiştir. İman ve İslamiyet'e hizmet etmeyi emretmiştir. Yoksa gökten melaike getirip de imana, İslamiyet'e, dine hizmet edecek değildir. Bu dinsizlerin, bu zındıkların karşısında çalışacak gökten gelecek melaikeler değildir. Dinin zalim ve gaddar düşmanları iman ve İslamiyet'i kökünden yıkmak için çalışırlarken Müslümanları parçalamak, kardeşi kardeşle çarpıştırmak, sonra ikisini de ezmek ve yutmak için fitne, fesat ve tefrika tohumları saçarlarken biz Müslümanlar elbette güya eli kolu bağlanmış şaşkın ve zeliller gibi durmayacağız, duramayız. Çaresi olan şeyde acize düşmeyeceğiz. Maddi ve şahsi rahatlığına düşkün, basit kimselerin düşkünlüğüne inmeyeceğiz, sükut etmeyeceğiz. Sadece mide ve bağırsaklarımızı doldurmak bayağılığı derekesine inmeyeceğiz. Bana ilişmeyen yılan 1000 yıl yaşasın diyen kimseler, bunlar ben büyük bir vaazdan işitmişim, böyle diyenler İslamiyet'in hududu haricindedir diyordu. Zira ehli Kur'an için halledilemeyecek hiçbir mesele, halas olunamayacak hiçbir şey yoktur, imanındayız. Bunun için ilmi iman ve irfanla silahlanıp, tahkiki imanın harika kuvvetiyle şahlanıp, Dinsizler cephesinin karşısında nur talebeleri olarak kurulan cepheye koşacağız. O cephede çarpışmış ve çarpışmakta olan, muzaffer olmuş ve olmakta olan ve zaferden zafere koşmak garantisi altında bulunan bu mücahitlerle el ele, omuz omuza vereceğiz. Bu suretle dinsizleri tarumar edip onları mağlubiyet vadilerine atacağız. İnhitat ve hezimet ve mağlubiyet derelerine yuvarlayacağız. Mefluç ve müzmahil bir halde mağlubiyet çukurlarına fırlatacağız. Sakın zannetmeyiniz ki bunlar birer hamasi ve kahramanlığı ifade eden cümlelerden ibarettir. Öyle değil. Yalnız ve yalnız tahkiki iman kuvvetinin kuvveden fiile çıkan mücessem ifadeleridir. Peki öğretmenim, siz biraz istirahat edin, aralık verelim. Sonra yeni gelen kardeşlerimiz belki bunlardan iyice şey yapmazlar fakat şimdi biz umumi konuşuyoruz. Hep aldığım havadislerden edindiğim intibalardır. Şimdi inşallah Risale-i Nur'un mahiyetine bir parça da Risale-i Nur'dan dersler yaparız. Lillah için bir dakika belki bir sene hükmündedir kardeşlerim. Sonra rıza ilahi çokluğa bakmaz, kemiyete bakmaz, keyfiyete bakar, ehemmiyete bakar. Bugün üç mümin kardeş, üç Müslüman kardeş bir kazada hiç kimse olmasa, üç kişi toplansa, böyle iman ve İslamiyet derslerini okusa, zındıklığa, dinsizliğe, kafirliğe de karşı böyle muhalefet şey yapan böyle konuşmalarda, sohbetlerde bulunsa, elimizden geldiği kadar bu din hizmetinde, iman hizmetinde çalışacağız diye böyle niyetlerle, sohbetlerle yapsa, o şehrin nüfusu 30 bin ise 30 bine bedeldir o üç kişi. Çünkü Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir tarafta diyor ki, üç kişi hakiki bir tesanüt, ittihatla, ittifakla birleşseler bir şahs-ı manevi hasıl olur. O şahs-ı manevi hiçbir dinsizin haddi değildir ki onu mağlup edebilsin. Mesela bir temsilde hata olmaz. Burada ben bilmiyorum, beşi birlik kaç lira eder şimdi?
1000 küsur lira.
1000 küsür lira. Bir tane beşi birlik olursa, 500 tane de 10 paralık olsa, ya 500 tane 10 paralık. Hangisi kıymetlidir? Bak, beşi birlik bir tane, 500 tane 10 paralık, kalabalık böyle bir küme.
Çoğul ve çokluğun ehemmiyeti yok. Ehemmiyet keyfiyettedir. Ve böyle halisane, muhlisane, sırf lillah için, Allah için, mümin ve din kardeşliği için böyle ittihat ve tesanüt etmek, dediğim gibi 3 kişi 30 bin kişiye bedel olabilir. Onun için sizler köyde 10 sene çalışsanız, baksanız gördüğünüz ki bu hiç şey yok, inkişaf yok, size böyle yardımcı yok, hiç müteessir olmayınız. Çünkü Peygamberimiz de buyuruyor ya, Cenab-ı Hak Peygamberimize buyuruyor, Risale'de var. Eğer herkes senden kaçsa, yani bu mahalde ben aynen tekrar edemiyorum, herkes senden kaçsa de ki Allah bana kafidir. Kaçanların yerine yenilerini gönderir. İttiba etmeyenlerin yerine ittiba edecekleri gönderir. Hem Hazreti Üstad da bir tarafta diyor, aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittibaen, ben diyor başkalarına irşad için kitap yazmamışım. Kendimi ıslah için yazmışım. Kendime deva olacak, kendi yaralarıma merhem olacak, deva olacak hakikatları Cenab-ı Hak Kur'an'dan bana ihsan etmiş, ben kaleme almışım. İsteyen kimse de, arzu eden kimse de benimle beraber o deva ve şifaları okuyabilir, benimle ders arkadaşlığı yapabilir. Ben de nur talebelerinin bir ders arkadaşıyım. Faraza hiçbir kimse Risale-i Nur'u okumasa muhtaç değilim ben diyor. Ya Cenab-ı Hakk'ın öyle diyor ruhani mahlukatı vardır ki o bana kafidir. Hiç kimse dinlemese Cenab-ı Hakk'ın ruhani mahlukatı Risale-i Nur'u dinliyor. Şimdi biz de mesela 100 bin, 80 bin kişilik bir vilayet. Hiç kimse yok. Böyle cemaat biliyoruz ki böyle cemaat şuurunda gerek Peygamberimizin gerek böyle Kur'an'ın böyle emirleri vardır ki müminler birbirleriyle kardeş olsunlar, beraberce iman ve İslamiyet hususunda sohbetler etsinler, çalışsınlar, ittihat etsinler. Kimse gelmiyor. Öyleyse ben her gün otururum evimde okurum. Aynen şeyde var, Nur Aleminin anahtarında bir rıza ilahi için çıkan bir kelime-i tayyibe Cenab-ı Hak küre hava vasıtasıyla milyarlar nüsha neşrediyor. Ta arş-ı azama kadar çıkıyor. Öyleyse ben de derim ki ben hem en başta kendi istifadem için okuyorum. Ondan sonra da buradaki mümin kardeşlerin istifadesi için okuyorum. Dinleyen yok.